Avrupa Parlamentosu'nda hatırlayınız, Türk bayrağını yırtma cüretiyle gündeme gelen ırkçı, faşist Yunan vekil Lagos'un dokunulmazlığı kaldırıldı. Lagos Brüksel'de tutuklandı. Yani şimdi hesap zamanı.
Με αιματοβαμμένη σημαία, το μοναδικό που της αξίζει,
Kürsüde kağıda basılı bir Türk bayrağını yırtmasıyla gündeme gelmişti. Hadsiz ırkçı Yunan vekil tutuklandı.
Verurteilt worden, weil die Partei als kriminelle Organisation betrachtet wurde.
Avrupa Parlamentosu hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunan Neonazi Altın Şafak üyesi Yunan vekili Lagos'un dokunulmazlığını kaldırdı.
Als kriminelle Organisation betrachtet wurde. Um der Gefängnisstrafe zu entgehen, floh Lagos nach Brüssel.
Parlamentonun yaptığı oylama sonucunda 25 oya karşı 658 oyla ırkçı vekilin dokunulmazlığı kalktı.
Vergangenen
το μοναδικό που της αξίζει είναι αυτό εδώ.
Dokunulmazlığının kalkmasının ardından Lagos Brüksel'de tutuklandı.
Verurteilt worden, weil die Partei als kriminelle
Lagos, Belçika polisine ait araçla cezaevine götürüldü.
wurde.
Ekim 2020'de ırkçı vekilin de aralarında bulunduğu Altın Şafak suç örgütü kabul edilmiş, üyeleri 13'er
Der Gefängnisstrafe zu floh Lagos nach Brüssel.
Το μοναδικό που της
yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Lagos'un dokunulmazlığının kaldırılmasını Yunanistan makamları talep etmişti. Lagos, Ekim 2020'de dokunulmazlığını kullanarak Yunanistan'dan kaçarak Brüksel'e gitmişti.
το μοναδικό που της αξίζει είναι αυτό εδώ.
Goldenen Morgenröte in Athen verurteilt worden, weil die Partei als kriminelle Organisation betrachtet wurde. Um der